Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 239 sıra sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun teklifinin 16. maddesine ilişkin partim adına söz almış bulunuyorum. Değişiklik teklifinin 16. maddesi ile 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun diğer indirimlerini düzenleyen 89. maddesinin 1. fıkrasına yeni bir bent eklemekte ve bent kapsamında mal ihracatında elde edilen kazançların %50'sinin beyannamede bildirilen gelirlerden indirilmesine imkan tanımaktadır. Cumhurbaşkanı'na bentte yer alan oran, tutar ve sayıları yarısına kadar indirme ve iki katına kadar arttırma yetkisi verilmektedir. Bu maddenin ruhunda ülkenin üretim kaynakları, mal ve hizmet değerleri üzerinden tek yetkili söz ve karar sahibi yürütme organını işaret etmektedir. Yani tüm yetkiler Cumhurbaşkanı, Hazine ve Maliye Bakanı'na devretmektedir. Yasamanın elinde bu yetkiyi almaya çalışan Cumhurbaşkanı dış ticarette pazarlık yetkisi tek elden toplama anlamına gelen ve aynı zamanda yandaş ihracatçı firmaların çıkarlarına esas alan bir kanun teklifidir. Üreticilerle, sivil toplum örgütleriyle, meslek odalarıyla ve demokratik değerleri esas alan üretimi ve istihdamı gerçekten artıracak yasalar yapalım. Üreticilerimize teknik ve teknolojik anlamda destekler sunalım. Üretimin ve istihdamın arttırıldığı bir ülkede ekonomik ve sosyal sorunları asgari düzeye indirebiliriz. Ama ihracatçı firmaları desteklemekle ülkenin ekonomisinde ve istihdamında bir gelişmenin sağlaması mümkün değildir. Bu sadece emekten kopuk tüccarı palazlandırmaya yönelik bir yasadır. Parti olarak bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Bütün yetkileri Cumhurbaşkanı'na vererek işçinin, işsizin, üreticinin, yoksul köylünün halka yarar sağlayacak bir yasama faaliyeti yapmıyoruz. Gelin parlamentoyu daha işlevli kılacak ve topluma yarar sağlayacak kanun teklifleri hazırlayalım. Toplumu neden bu kadar susturmaya çalıştığınız bu mecliste özellikle HDP'li milletvekili arkadaşlarımız kürsüye geldiğinde provokatif Söylemlerle, manipülasyonla susturmaya çalışılıyor. Çünkü HDP halkın içinde gelen toplumun sorunlarını, dil, din, inanç, bütün kesimlerinin partisi olduğunu iddia ettiğinden dolayı, iddialı ve amacı o olduğundan dolayı, halktan yana tercihini koyduğundan dolayı susturmaya çalışıyorsunuz. Bu yasayla da bir kez daha net ortaya çıkıyor ki AKP iktidarı kartellerin, uluslararası şirketlerin, yandaşların safında yer alan bir partidir. AKP iktidarında adalet, hukuk, yargı bağımsızlığı, kuvvetler ayrılığı diye bir şey yoktur. Bütün bu kuvvetler ayrılığı dediğimiz ve modern toplumların olmazsa olmaz sivil toplum örgütlerinin yasalar üzerinde toplumun geleceğiyle ilgili örgütlenme ve söz hakkını kısmaya çalışıyor. Onların öncelikli meclisteki sesi olan HDP'yi onun için susturmaya çalışıyorsunuz. Evet, HDP susmaz. HDP ne 12 Eylül faşist darbesini susturabildi, ne de AKP iktidarın faşizan uygulamaları HDP'yi susturamaz. Biz ne zaman ki bu halkların ve özellikle Kürt halkının kolektif haklarından bahsettiğimiz zaman karşımıza terör diye bir dizi isim sayıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, eğer biz bu ülkeye karşı bir sorumluluğumuz varsa, 82-83 milyona karşı sorumluluğumuz varsa, Sünni'nin de Alevi'nin de inançlarına saygılı olmamız gerekir, dinlememiz lazım. Bunun çözüm yolu da diyalogtur, tartışmadır ve en özgür kürsü de bu meclistir. Eğer biz burada tartışmayacaksa nerede tartışacağız? Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir gün muhakkak, muhakkak siz de elinizi vicdanınıza koyup bu uygulamaları reddedeceksiniz. Ama çok bu suça ortak olmadan şimdiden hayır deyin.